Selamlar arkadaşlar. Official'den son toptan Riven aldım abi. İlk on maçtayız. Bir Riven top oynayayım size dedim. Riven'imi çektim abi top lane'e. Şimdi karşımıza Renekton var. Bayağı zorlu bir lane olacak. Bakalım ne yapacağız lane'de. Yani bu tarz lane'leri aslında tuşla girmek lazım. Ama teleportun avantajları var. Adam mesela kesip base atıp gelip bir daha item alıp bir daha üstüne kesersek bayağı bir snowball'a bağlıyoruz. Ben şöyle burada bekleyeceğim Renekton'u. Şöyle. Bunu şey yaparaktan oynuyorum ama dur bakalım. Renekton gelirse hallederiz. Q'yu şöyle geliyoruz acı. Süreye bakaraktan duralım. Buradan gelse keseceğim çocuğu. Bir de şöyle güzel beğeni gelirse sevinirim de canlı yayınlara gelirse olur. Çünkü en son West'te ilk on maçta sekiz bin iki dozu aldım. Elmas üç başladım sezon direkt. Paramparça ettim adamları. Paramparça. Çok fena yok ettim ya. Yayınları kesin izleyin. Mid jungle akıyorum. Genelde mid lane. Aslında yani geçen sezon full jungle oynadım. Ee, jungle iki tane master kastık. Üçüncüyü kasarken sezon bitti. Aslında üçüncü on dört gün ban yedi hesap yetişmedi. <laughs> Sezon, o arada sezon bitti zaten. Elmas bir mi oldu en son üçüncü? Öyle bir şey yani. Yaşlandık aslında. LoL için mesela bizim yaşımız arkadaşlar ne yaşı biliyor musunuz? Ee, e-sporcular mesela bizim yaşımız emekli olup koç oluyor ya da LoL'ü salıyor. Çünkü mental kalmıyor. League of Legends çok insanı yoran bir oyun. Sinirini geren bir oyun. Zaten yaşlı insanlar izliyor genelde bu kanalı. Biliyorsunuzdur, siz de geriliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yaklaşmıyor buraya. Okey, lane push'unu bana verecekse hiç sıkıntı yok abi. Şu an şarjı yokken oynamam lazım onu arkadaşlar. Çok güzel. O üç tane vurdu P T ile ama bence ben daha karlıyım. Minyonun bir tanesini kesersem iki olacağım. Yes! Yes! Riven'imiz soliddir acı. Teleport atarsa şu minyona atmayacak değil mi? Ha, atmıyor. Kule atıyor büyük ihtimalle. Kule attı aynen. Gördüm kule attığını. Güzel. Çok güzel ve bak trade'i nasıl ince alıyorum gördünüz mü? Vur çık vur çık vur çık. Bu arada canlı yayınlara gelemiyorsanız da Ertuğrul Safa kanalını izleyebilirsiniz. Orada da yüksek olan maçların e, kayıtları mevcut. Aa, minyonlar Viego'ya döndü minyonlar. Renekton vurması lazımdı. Neyse şunun flash yok. Bu gank attı bize. Hecarim gelir mi topa? Bence gelmez abi. Almam lazım ya. Viego direkt topa geldi ya. Hiç beklemiyordum. Ben şu Viego'yu bir kesmeye çalışacağım. Hecarim abo. Hecarim öne geç bağlanmış. Aha, işimiz var. Allah işimiz var arkadaşlar. Adam bunu kesmiş gitmiş bile ya. Çok kötü oldu bu gank ya. Direkt buraya gelmiş adam. Direkt buraya gelip bizi kesmiş. Buna lan öldük. Ulan bizi kesti usta.
Hayır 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 hayır. Öyle bir şok lan. Adamın W'su ne ara döndü? Çok hızlı döndü W'su. Ucucunu aldık bu arada. Burada ölseydim oyun bitmişti bu arada. Lane de çok kötüydü çünkü. Lan çok kötü gank yedik ya. Baya kötü. Lane freeze'liydi. Adama doğru toplu geliyordu. Tam öldüğümüz şey çok kötü bir yerde öldük. Minyonlar gelin lan. Gitmem lazım. Hadi oğlum bir gelin lan şuraya. Güzel. Tamam güzel. Biraz can lazım. Renekton fena vuruyor. Beni kovalamazsın sen ya. Farm istiyorsun. Bana gelmezsin. Şunu alıp can alabiliyorsak iyi bari. Bu itemi mecbur alacağım kan için. Tek atan bu gidemeyiz. Renekton vuruyor çünkü. Adam kesecek de az daha bizi. Ucucuna Q çıkartabildim orada. Harbi ölüyorduk. Riven de çok zevkli çar ya. İyi oynayan adamlar cidden yok ediyor abi. Benim, benim benim bir tık zayıf. Biraz oynamak lazım. Yani şampiyon oynadıkça geliştiriyorsunuz tabii. Böyle bir elli maç altmış maç atarsam arda arda bir iki hafta boyunca çok iyi oynayabiliriz. Genelde öyle. Mesela Zed'le ne yaptık? Sezon, geçen sezon ee, Master Class hesaplarda Zed'le win rate'im yüz yetmiş beş, kill'lerim de on altıya beş falan da yani ortalaması. O kadar sağlamdı. Ne yaptık? Zed oynadık sürekli. Geliştirdik, geliştirdik. İyi oldu yani. Bu neydi lan? Adam range... Niye böylesin lan? Bunu kestim. Oğlum bu nasıl bir çar lan? İtemi yok. Kesiyor lan beni. Şu, şu Q kombosunu yap beceremeseydim ölmüştüm bu arada arkadaşlar. Q kombosuyla aldık burayı. Ben gidiyorum. Uf, nefesim kesildi. Adam beni kesiyordu. Eyvallah reis. V P diyor adam. Harbi. V P hak ettik burada. Eyvallah kral. Eyvallah. Kılıç da alalım. Hatta kılıç değil armor mu alsam? Can mı alsam kılıç mı? Can aldım ya biraz daha. Biraz fazla vuruyor Renekton arkadaşlar. Skill damage çok yüksek. Şimdi ultiye basacak. Biz de basacağız. İtemsiz bizi kesme şansı var hala. Çok güçlü şampiyon. Ezmem lazım biraz daha onu. Yani şuradan sıvışma girmesek galiba daha hızlı ölürdük. Ne kadar güçlü şampiyon Renekton ya. O kadar oynuyoruz. Kill'imiz var. İtemde öndeyim. Adam sadece Alazehir almış. Ağzıma vurdu ya direkt. Aa, trade'e girer dedim, girmedi adam ya. Beklemiyordum böyle bir şey yapacağını. Okay.
Blue öldük ki. Aa, şurada mı yemişim? Ultiyi boşuna açtık. Burada bir rezillik oldu. Rezillik oldu. Şu yemişi yiyeceğim. Bu yemişe bayılıyorum ya. Burada şu yemiş var ya arkadaşlar. Bu, bu durumların şeysi, ilacı.
Biz tek
Beni keser mi? İmkanı var ama lane itiyor, sıkıntı yok. Çıktı ya. E'sini bekleyip yapmam lazım hareketi ama flash'ı da vardı ya. Biraz kızdırayım dedim, kızmadı çocuk. Şu an kırmızı yükleri var, onu harcamamız lazım. Harcanan trade'e girersek sıkıntı olabilir.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Sandan çok hızlı çıkıyor be.
Kılıç asla bağışlamaz.
Ultisi var. Ultisine güveniyor çocuk ya. Ultim yok. Ben gidiyorum abi. Adam ultiye güveniyor. Aslında combo atıp tekleme şansım var. Ama teleport atıp gelsem daha iyi. Çünkü ultisi var. Çimde bekliyor. Ölmek istemiyorum. O çime ben kafa atmam acı. Ultiye basıp şarjlamış ultisinde. Nasıl biliyorum ama? Ben bilmez miyim oğlum lan malımı ha? Biz de kaç yıldır oynuyoruz bu oyunu. Biz yemeyiz numaraları. Çimde ulti bas filan. Kandıramazsın bizi reis. Sen iyi kullanıyorsun çarı da biz de oyunu iyi kullanıyoruz ha. Neyse aldım. Tamam. Alamam diye W attım da aldım. Şimdi teleportu attık. Direkt bu lane'i itmem lazım hızlıca. Yolda Renekton'u bekleyebilirim bu arada. Güzel. Bak düz vuruş yaptığım gibi E'ye bastım aynı anda. Burada inceyi görün abi.
Zafer şafağın olacak.
Oğlum bu niye böyle vuruyor bu çar? Bir şey diyeceğim. Bu Viego niye güçlü bu kadar? Güzel abi. Abi şu, şu pasif. Şu Corki'nin pasifi. İkisi de flash attı ya. Biri ulti attı. Biri flash attı. İki kere jungle gank'i yedik. Corki adamdır ya. Corki adamsın. Bir şey diyeyim mi? Corki muazzam oynadı burayı. A P Twitch'imiz fed. Güzel kazandık oyunu. Corki'miz de muazzam oynuyor. İtalyan aygırı. Yürü be aygırı be. Farm itip base atmam lazım. Renekton attı bile base.
Abi yakalayamaz bundan sonrasını. Damage yetmez. Bundan sonrasında kaçıyoruz rahatça. Farm'ı freezleyecek galiba. Sıkıntı yok, bir wave kaybedebiliriz. Item'i alacağım. Bekleme süresi bot değil de armor botu mu alsam ya? Armor botu alabiliriz arkadaşlar burada ya. Bilmiyorum. Armor botu alalım bence. Çünkü Renekton kardeşimiz vuruyor. Veigar da vuruyor. Veiga'da item yok. Ağzıma ağzıma vurdu çok fena ya. Allah dedim ki bu ne aga? Aga dedim bu ne? Dönüp bir keseyim dedim. Çok ağır sıkı aldım. Sonra Viego çok fazla vurunca korktum açıkçası ya. Yere fişek vurdu çocuk. Yine öyle freezledi ama sıkıntı yok ya. Karabalta alalım bence ya. Çünkü armorunu kıramam. Armoru sıkıntı bunun. Ben bunu kesmek istiyorum sürekli.
Seni korkularından kurtaracağım.
Adam skill'leri döndü.
Hepsini bütünleştireceğim.
Gayet iyi oynuyoruz. Çok iyi hasar yemeden çıktık buradan. Güzel. Adam ne yapıyor? Adam kaçtı galiba ya.
Işık herkese ulaşıyor.
Ha burada gitmemiş adam. Okey. İzleyin abi. Tamam. Şey diyeyim mi? Ben malım. Allah ama ya ooo. Oo. Allah kaçamadık. Oo kankam. Oo, aha, yeter be. Ama sürekli bendesin bebeğim ya. Renekton'u kesebilirdik aslında orada. Kötü oynadık. Neyse sıkıntı yok da Viego almadı Viego Herald'ı. Neyse okey. Viego bizi salmıyor. üç kere geldi on iki dakikada. Çocuk bizim Hecarim daha uğramadı topta yine. Ee, hiçbir şey de yapmamış açıkçası. iki asisti var. Viego'nun üç kill'i var. Uğramamış. Hiçbir şey de yapmamış. Lan ne yapıyorsun sen? Hecarim, Hecarim oynuyorsanız arkadaşlar erken oyunda ileri geçiremezseniz takıma o şampiyonu oynamayın. Hecarim tek olayı erken oyunda takımı taşımak. Yani geç, yani late game'de Hecarim hiçbir olayı yok. Oyunda hiçbir anlamı yok Hecarim'in late game'de yani çöp. Late game'de kapat bilgisayar git, Hecarim'le oynanmaz late'de.
Karanlık burada. Onu tanıtın. Birlikte güçlüyüz.
Adam öldü mü? Lütfen yardım et be.
Allah razı olsun. Allah'ım ağlayacağım. Jungle gank aldım arkadaşlar, gördünüz mü? Teşekkür ederim kanka. Al be. Sen de olmasaydın var ya. Gelmesi de bu arada ulti atıp kesecektim zaten ya. Gelmesine gerek yoktu. Ultiye basıp kesecektim de en azından şu... Aa, vur vur vur. Lan vur oğlum, vur lan lan vur lan. Gözünü seveyim, gözün yağını yiyeyim, vur şuna. Vur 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 vur. on sekiz saniyemiz var hadi. Bölüşelim parayı, sıkıntı yeter ki vur. Vur aslanım vur. Sağ ol. Ama bu kadar abi, teşekkür ederim Hecarim. Adamsın. Bana bunlarla gel kardeş.
Erdemle yol gösteriyor.
Adam ormanına dön. Adam ormanına dön abi.
Gerçek inanç her yere
Dön oğlum adam ormanına. Dön oğlum dön dön dön. Aa, adam ormanına dönmüyor. Dön babacım ormanına adamın. Dön dön dön.
Kaos gerçek özgürlük getirmez.
Adam hasar yemiyor hacı.
Ben
Dur mu lan herif? Hmm. <laughs> Vur şuna vur vur. Vur şuna vur vur. Vur lan vur lan, keseriz lan. Lan vur lan. Güzel.
karanlık
Lan var ya kaymak gibi oynuyoruz.
gün yüzüne çıkaracağım.
Renekton var ya çok tilt oldu arkadaşlar. Ama neyse çıktım ben. Güzel.
Yerini ışığa bırak.
Flash'ını aldık. Bizim Flash Q o kadar kötüydü ki bu arada. İğrençti Flash Q. Çok kötü attık. Uzak kaldı baya. Ha ne oğlum şu ilk milyonu az vuruyor ya.
Diyor.
Tamam güzel, ben gidiyorum abi. Şu parayı harcayayım arkadaşlar. Bir saattir parayla geziyoruz. Aslında Karabalta'yı bitirip gitsek iyiydi ama zor be hacım. Bota T P at. Ay Brand var karşıda. Kai'Sa var. İşimiz çok zor bu maç. İşimiz çok zor. Büyüdürenci botu da lazım olabilirmiş. Büyüdürenci botu bir şeyde işlemiyor. Haberiniz olsun. Mağazalarda işlemiyor. Mağazalar söğürüyor böyle. Söğürüyor. Söğürdüğü için işlemiyor bu tarz şeyler. Ona artık civa yatan falan lazım. Hızlıca şu bot lane'e gidelim. Şu böyle beklettim beklediğimiz kadar. Yavaş yavaş en son sıfırlanıyor zaten. Beklediğimiz çok olduğu zaman tabii ki.
Gökyüzünü sınırsız aydınlatacağım.
Oraya girmem lazım benim.
Buldum. Ahenk bizi birleştiren tek yöntem.
Aa, hadi bir şeyler bir şey. Şeyler Ekarim oğlum. Şuraya bir şey at oğlum lan. Arkadaş Mazhar al işte. Ekarim girseydi Q E atsak bozsa hemen basar keser bir şeyler yapardık da öldük. Mazhar işte söğürüyor. Böyle iki buçuk saniye ölüyoruz. Takımla oynamayacağım kardeşim. Takım maalesef zayıf. Takım zayıf, şu şeyi almaya çalışayım.
Kendinden şüphe ediyorsun.
O ne oğlum? O ne, Viego geliyor değil mi yine? Ama şaşırmıyorum. Viego full bende ya.
O kendinin hem efendisi hem de kölesi.
Viego burada mı? Değil, okey. Üf!
Işıkla yol alıyorum.
Adam yok koydu flash'ı. Direkt flash koydu adam. Oo, Mazhar bitirmiş bu oyunu. Ama sen sen çok iyi oynadın ya. Abi spell'i varmış. Ah! Spellciyi varmış. Spell'i olmasa keserdik. İyi oynadı burayı. Ya bu build'i sevmiyorum. Renekton niye aldı adam karşında ya? Renekton çok zor öldüğü için, uzun süren fight etkinliği için biraz böyle tank kesen, yavaş vuran bir build oynuyorum. Bu build'in kötü yanı tek atamıyor abi. Tamam güzel uzun süre dayanıyor ama ben böyle tek atmak istiyorum ya. Zınk vurup kafalarına indireyim istiyorum. Aysan Ghost'u ha flash'ı var mı ki şunun ya?
Durdurmaya çalışıyor.
Bile vuramamış ki acı. Buraya zorlayamam, adamları görmem lazım. Onları görmüyorum. Ben gelebilirler iki üç kişi birden. Ha bok yedik. Ya, <laughs> abi görmüyorum dedim. iki kişi gördüm. iki kişi oldu. dört kişi.
Birlikte evrene tevazu getireceğiz.
Ama takım. Takım.
Seni karanlıktan azat ettim. Işık geliyor.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, güzel.
Sensizlik ruhu lekeler.
Kulem duruyor burada. Çok güzel. Buraya da haydi aslanım, baron aldık buradan. Takım oynamaya başladı abi. Hadi Hecarim, hadi Hecarim, hadi aslanım, hadi aslanım, geldim oraya. Çok güzel. Allah dal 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 sekmesin bize. Tamam go.
Dünyanın kaderi kılıcımın sırtında.
Vur oğlum, vur aslanım, vur aslanım, vur Hecarim'sin sen, vur oğlum, kimse yok orada. Şey değil mi? İyi taşıdık ha burayı. Çok iyi taşıdık burayı. Hecarim smite'ı var mı? Yok. Abo Hecarim öleceksin oğlum. Tanktan bekle arkada.
Ben fırtınayım. Işıktan korkuyor musun?
Bana vurduğu için Baron çok az vuruyorum ya. Baron tanklayınca. Ama sıkıntı yok. Çok güzel be. Oğlum. Ona da girerim bu arada. Acımam. Ona direkt girerim bu arada arkadaşlar.
Kaos kandırır, gerçek düzende saklı.
Ben gidiyorum.
Işıktan saklanamazlar.
O çok abarttın kanka. Nasıl yakalayamıyorum seni ben ya?
Işık gölgelerden korkmaz.
Lan oğlum duvara takıldım. Lan ben malım. Ben malım ya.
Düzen herkesi ışığa yükseltiyor.
Yani mazarsız bir fight düşünemezdim ya. Abi lütfen ama ya. Lütfen ya. <laughs> Yeter ama ya. Hacı. Midin gitmiş. Bottasın mals. Adamların midi gitmiş, adam botta. Baron gitmiş. Midin gitmiş lan lan. Ne işin var botta ya? Rakip takım midi kaybediyor fight'ı. Üstüme iki kişi koşuyor abi. Rakip takım beni çok fazla kesmek istiyor. Nedenini bilmiyorum. Adamlar bana fena bilenmiş arkadaş. Ama bize fena bilenmişler. Neden bilmiyorum. Bana bilenmişler ama yani. Nekton orada okey.
Yapılması gerekenden pişmanlık duymam.
Kenarda beklesin. Hydra alacağım ya ben son item.
Düzen her yere hükmedecek. Evrenin düzene ihtiyacı var.
Ama yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter ya, yeter be. Lütfen yeter ya.
Yeter ya. Yeter. Allah'ım dört kişi üç kişi herkes bende. Bir şeyse satsaydı beni. Top lane'den Viego çıkmaz. Bot lane'den bütün takım çıkmaz. Arkadaş salın biraz da bir şeyler yapalım be. Biz de bu skin'e para verdik ya kardeş. Ben gidiyorum hacı. Bir item almadan aksiyona girmem. Şu itemi alacağım. Bottan devam edeceğim bu arada. Teleportum gelecek zaten. Bakın teleportu lane'e attım, bir daha geldi. Süper değil mi? Son güncellemeden sonra bayağı iyi oldu. Güzel. Viego'yu birebir de keserim. Renekton'da geldi. Renekton W atamadım. Orada bir tek yavaş oynadım. Flash'ımız gitti boşuna. Aslında flash'ım dursaydı iyiydi. Kaçarmışız oradan. Adamlar sapık gibi üstüme dört kişi koşuyor her bota gittiğinde. Bizim takım top bitse oyun bitmişti bu arada.
Gölgelerimden sıyrıl.
Adamları kaçırmadan almaya çalışın arkadaşlar her zaman. Düz vuruş şu an anlatmaya çalışıyorum. Adamlar bana gelirse bizim takım lütfen bir şeyler yapsın.
Bütün yollar
Bana gelsene ya. Bende teleport var. Yine, yine başladık Allah'ım. Aha, yine geldi herkes. <laughs> Salın beni lütfen. Adamsın.
Ben nefesim.
Adam gider ayak bizim çocuğu kesti ya la. Twitch bence Rabadon alması lazımdı arkadaşlar. Yanlış tamammış.
Ahenk bizi birleştiren
Ya Baron'u kesemezler. Oğlum nereye kesiyorlar Baron'u? Keserler mi lan? Yok be. Bacım yeter be. Vallahi yeter ya. Yine arkasında aşiret de oynuyor herif ya. Aa böyle olmaz ama hacı. Aa tek yedim lan. Oğlum çok vuruyorlar ya. Ben salam niye denedim ki?
bağlılığını kutsar. Artık sen değilsin.
Güzel. Ha şöyle bana bunlarla gel ya. Bana bunlarla gelin abi. Reis olsun Q S S aldık da aldığımdan beri bir kere basmadım arkadaş.
Kaosu aydınlatınca geriye ne kalır?
Takımla oynarsak basarız. Bak şimdi Kai'Sa içeri rahat giriyor, tamam mı? Bizim takım hani bir şey yapamıyor Kai'Sa'ya karşı. Ben eğer ölmez takımla oynarsam Kai'Sa oynayamaz. Ben ama çok fazla öldüm. Biraz ölmeden oynamaya başlamam lazım artık. Bir de bu build çok kötü. Yani tank build.
Tek atamıyorum yani. Girip böyle bir koysam zınk diye bayıtamıyorum adamları ya. Serdin garajını hala alamadık arkadaşlar mesela. Ne? Çünkü Malzahar var. Malzahar olmasa Serdin garajını çıkacaktım direkt. Serdin garajsız vurmuyor. Mesela Hydra Serdin garajı. Anladın mı item burada olması gereken? Ne vururum var ya o zaman işte. O zaman direkt paramparça ederim adamları. Ama çıkamıyoruz abi. Maalesef rakip takımın pikleri o kadar gıcık ki. Malzahar gıcık aslında yani. iki buçuk saniye söğürüyor. Aslında takımla oynasak buna da gerek yok gibi ama olsun, riske atmayacağım. Adam tek attı Brand oğlum adama ya. Bu abi.
Biz tek yumruğuz.
Direkt keseriz direkt, hiç acıma. Okey. Onda paket var ama şeyde oynamamız lazım. Go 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 go. Atla buraya, atla buraya, atla buraya.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Güzel güzel güzel, bitti oyun. Oyun bitti. Çok fena girdik. Devamı gelir mi oraya? Hadi aslan. Hadi Hecarim. Hadi vur. Allah'ım. Aa, havada vurdu. Güzel bitirdik abi oyunu. V P. G G V P. Biraz böyle fazla öldük ama eğlenceli maçtı ya. Bak tek fight'te bitti oyun, gördünüz mü? Malzahar ulti attı mı bu arada? Atmamış galiba. Brand. Oha oğlum, Brand bin sekiz yüz vurmuş bana. bin sekiz yüz. Ne vurdun moruk sen ya? Ne var Brand'de item? iki buçuk item arkadaşlar. bin sekiz yüz yedi vurmuş. Çok bozuk çağrı ya. Ama kırılgan işte, tek yiyor. Her oyun ya, tutamaz. Aman diyeyim. Tamam biter biter biter. İnşallah biter. Vur vur. Teleport atayım. İlk on maç önemli, winleyelim. Burada platlarla giriyoruz galiba ya. İyi oynuyor çocuklar. Bakayım maç son liglerine. G G V P. Twitch aslında Zhonya almasa Rabadon alsa daha iyi olur. Çünkü Twitch hani erken oyunda vurması lazım ulti açtığı zaman ya. Bir Twitch videosundan biliyorsunuz yani tek atıyor. Çocuk vuramıyordu. Zhonya aldığı için. Zhonya, ya oyunda Zhonya çok kötü bir item eşya. Yani şöyle diyeyim. E, dur anlatacağım şimdi neden yanlış olduğunu. Şu İtalyan'a göre güzel oynadı, buna verelim. E, aldığı item üstüne Zhonya almaması lazım. Bak şu item alıyorsun ya Twitch'e. Bu item zaten sana defans veriyor. Üstüne Zhonya aldın mı seni A P olarak çok geri düşürüyor. Bir de Runaan almış adam. Adam bayağı geri düşürmüş kendini. Bu adam ligi ne bu? İyi oynuyorlar aslında. Plat. Bakın demiştim size platlarla oynuyoruz diye. Platinum bitirmiş geçen sezon. Oynayışlardan belli. Platlarla oynuyoruz. Bakmayın Silver yazdığında burada. İlk on maç attığımız için e, yavaş yavaş şey yapıyor. Bu hesapta biri oynamış mı lan, bozgun diyor. dokuz K vurmuşuz. on numara beş yıldız acı. Güzel. Güzel vurmuşuz ama dediğim gibi abi takım oyunu önemli. İşte tek başıma gidince beni avladılar. Takımla oynayınca çok rahat kazandık. Canları bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize görüşürüz. Bye bye.